Herkese merhaba, hoş geldiniz. Bugün Felemenkçe öğrenirken belki de en çok zorlandığımız konulardan birine, fiiller ve edatların o meşhur birlikteliğine yakından bakacağız. Gelin bu kafa karıştırıcı görünen kombinasyonları birlikte çözelim. Peki bu dersimizde neler yapacağız? Önce şuna bir bakacağız. Bu konu neden bu kadar zor geliyor, değil mi? Sonra işleri kolaylaştırmak için fiilleri gruplara ayırdım. Duygu, eylem ve iletişim fiilleri gibi. En sonunda da hepsini şöyle bir toparlayıp aklımızda kalmasını sağlayacağız. O zaman haydi ilk bölümümüzle başlayalım. Nedir bu edatların zorluğu? Neden bu kadar çok hata yapıyoruz? Gelin bir bakalım. Evet, o meşhur soru. Felemenkçedeki bu edatlar, özellikle biz Türkçe konuşanlar için neden bu kadar zor? Yani eminim siz de en az bir kere neden böyle diye sormuşsunuzdur. İşte bunun aslında çok net bir cevabı var. Aslında bu gördüğümüz şey dil öğrenirken beynimizde olanları çok güzel özetliyor. Bunun akademik bir adı var, ana dil etkisi. Kısacası olay şu. Biz kendi dilimizin, yani Türkçenin kurallarını alıp sanki bir kopyala yapıştır yaparmış gibi Felemenkçe'ye uygulamaya çalışıyoruz. Mesela Türkçe'de bir fiile den ya da a ekini getirip işi çözüyoruz ya, işte o mantığı Felemenkçe'ye taşıyınca dillerin yapısı bambaşka olduğu için böyle bir karmaşa çıkıyor ortaya. Hatalar da tam olarak buradan kaynaklanıyor. Evet, bu teorik kısmı anladıysak şimdi gelelim pratiğe. İşleri biraz daha kolaylaştırmak için fiilleri ben gruplara ayırdım. İlk grubumuz duygu ve düşünce fiilleri. Yani iç dünyamızı, hissettiklerimizi nasıl ifade edeceğimize bakacağız. Hadi ilk fiilimizle başlayalım. Houden van. Bu sevmek ya da hoşlanmak demek. Mesela diyelim ki kedileri seviyorum diyeceksiniz. Felemenkçe'de bu şöyle oluyor. Yavaşça söylüyorum. Ik houd van katten. Bakın burada önemli şey o sondaki van edatı. Biz Türkçe'de kedileri seviyorum deriz, arada bir şey yok. O yüzden de Felemenkçe konuşurken bu van'ı unutmak en sık yapılan hatalardan biri. Aklınızda hep şöyle kalsın, houden ve van ayrılmaz bir ikili. Gelelim ikinci fiilimize, denken aan. Bu da birini ya da bir şeyi düşünmek demek. Mesela seni düşünüyorum demek isterseniz ik denk aan jou demeniz gerekiyor. Buradaki aan edatı o düşüncenizin kime veya neye yönelik olduğunu bağlıyor. Şimdi burada çok ince bir nokta var. Bazen denken over diye bir şey de duyarsınız. Bu ikisini karıştırmamak lazım. Denken aan birini aklından geçirmek gibi ama denken over bir konu hakkında uzun uzun derinlemesine düşünmek, kafa yormak demek. Yani aralarında böyle önemli bir anlam farkı var. Sırada korkmak fiili var. Bang zijn voor. Bir şeyden korktuğumuzu bu yapıyla söylüyoruz. Örnek cümlemiz, köpeklerden korkarım. Felemenkçesi, ik ben bang voor honden. Burada hemen bir şeye dikkatinizi çekmek istiyorum. Çekimlenen fiil zijn fiili. Yani ik ben, jij bent diye değişen kısım o. Bir de Türkçe'de köpeklerden diyoruz ya, bu den eki yüzünden aklımız hemen van edatına gidebiliyor. Ama hayır, bu çok yaygın bir hata. Bu yapının sabit edatı her zaman voor'dur. Bang zijn voor.
Ve bu bölümdeki son fiilimiz. Genieten van. Anlamı, keyif almak, tadını çıkarmak. Mesela tatilimin tadını çıkarıyorum cümlesini kuralım. Ik geniet van mijn vakantie. Hatırlıyor musunuz? İlk fiilimiz houden van idi. İşte bu da aynı onun gibi. Genieten fiilini gördünüz mü hemen aklınıza van gelmeli. Bunlar yapışık ikizler gibi. Yine Türkçe düşününce van'ı atlamak çok kolay oluyor. Ama unutmayalım, genieten van. Evet, harika gidiyoruz. Duygu ve düşünce fiillerini geride bıraktık. Şimdi sırada ikinci grubumuz var. Eylem ve süreç fiilleri. Yani hareket bildiren, bir şeylerin olup bittiğini anlatan fiillere bakacağız. Bu kombinasyon gerçekten çok ama çok önemli. Wachten op, yani beklemek. Otobüsü bekliyorum diyeceğiz mesela. Nasıl deriz? Ik wacht op de bus. Buradaki op edatı olmazsa olmaz. İşte bu en başta konuştuğumuz o ana dil etkisinin en net görüldüğü yerlerden biri. Biz Türkçe'de otobüsü bekliyorum diyoruz. Arada edat yok. Bu yüzden de op'u söylemeyi unutuyoruz. Ama Felemenkçe'de bu kesinlikle şart. Wachten op. Sıradaki fiilimiz başlamak, beginnen met. Örneğin, ödevime başlıyorum cümlesi ik begin met mijn huiswerk şeklinde söyleniyor. Genellikle bir aktiviteye başlarken bu met edatını kullanıyoruz. Belki duymuşsunuzdur, bazen beginnen aan da kullanılıyor. O daha çok böyle büyük bir projeye, yeni bir işe girişmek gibi anlamlarda karşımıza çıkar. Ama günlük hayattaki aktiviteler için beginnen met dememiz yeterli. Madem başlamaktan bahsettik, bir de bitirmekten, bırakmaktan bahsedelim. İşte beginnen met fiilinin tam tersi stoppen met. Bir şeyi, özellikle bir alışkanlığı bırakmak, durdurmak anlamında. Mesela sigarayı bırakıyorum demek isterseniz, ik stop met roken diyeceksiniz. Bir aktiviteyi veya alışkanlığı bitirdiğinizi söylerken, met'i atıp sadece ik stop roken demek çok yaygın bir hata. O yüzden bu ikisini bir paket olarak düşünün. Beginnen met, stoppen met. Böyle öğrenmek çok daha kolay. Geldik son fiil grubumuza. Burası da çok önemli. İletişim ve ilişki fiilleri. Yani insanlarla nasıl konuştuğumuzu, nasıl bağ kurduğumuzu anlatan fiiller. Bu gruptaki ilk fiilimiz praten met. Çok basit, biriyle konuşmak. Mesela arkadaşımla konuşuyorum diyeceksiniz. Felemenkçesi ik praat met mijn vriend. Buradaki met edatı o konuşmanın karşılıklı olduğunu, bir sohbet olduğunu gösterir. Yani birlikte konuşuyorsunuz. Bunu praten tegen ile karıştırmayın sakın. Çünkü praten tegen sanki bir duvara konuşur gibi tek taraflı konuşmak, nutuk çekmek anlamına geliyor. Ve praten fiiliyle devam ediyoruz. Ama bu sefer farklı bir edatla. Praten over. Bu da bir konu hakkında konuşmak demek. Bakın, wij praten over de film dediğimizde film hakkında konuşuyoruz demiş oluyoruz. Yani over edatı bize sohbetin konusunun ne olduğunu söylüyor. Kısacası praten met, kiminle konuştuğumuzu, praten over ise ne hakkında konuştuğumuzu belirtir. Bu ikisinin farkını bilmek çok önemli.
Ve geldik 10. ve son kombinasyonumuza. Lijken op. Anlamı birine veya bir şeye benzemek. Mesela babama benziyorum demek için Felemenkçe'de şöyle deriz: Ik lijk op mijn vader. Bu hem dış görünüş hem de karakter benzerliği için kullanılabilir. Şimdi yine o ana dil etkisi tuzağına gelelim. Biz Türkçe'de babamla benziyorum gibi düşündüğümüz için o la ekinin etkisiyle met edatını kullanma eğiliminde oluyoruz. Ama bu bir hata. Doğrusu ve her zaman kullanmamız gereken sabit edat op'tur. Evet, 10 fiilin 10'unu da tamamladık. Gerçekten harika bir iş çıkardınız. Şimdi bütün bu öğrendiklerimizin aklımızda iyice yer etmesi için şöyle hızlı bir özet yapalım. Hadi hafızamızı tazeleyelim ve hepsini bir arada görelim. Hazır mısınız? Başlıyorum. Houden van, denken aan, wachten op, bang zijn voor, beginnen met, stoppen met, genieten van, praten met ve praten over ve son olarak lijken op. Harika! Unutmayın, dil öğreniminde en önemli şey öğrendiklerimizi kullanmak, yani pratik yapmak. Şimdi size küçük bir görev veriyorum. Bugün öğrendiğimiz bu 10 kombinasyondan bir tanesini seçin ve onunla ilgili kendi cümlenizi kurmaya çalışın. Bu bilgiyi kalıcı hale getirmenin en güzel yolu. Bir sonraki derste görüşmek üzere, başarılar!